Doğu cephesinde yapılan bir antlaşma var. Antlaşma. Bu antlaşmanın adı Gümrü. Gümrü Antlaşması. Gümrü Antlaşması duyunca hani hep savaşlardan sonra bir antlaşma yapılıyor ya. Burada da Gümrü Antlaşması yapılıyor. Şimdi Gümrü Antlaşması'ndan buradan buluyorum. Burada Gümrü Antlaşması. Şimdi bununla ilgili altına sana not yazdıracağım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk askeri ve siyasi başarısıdır. Meclis açıldıktan sonra bu anlaşma yapılıyor. Buna da not. Sana bir yerde sorarlarsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk siyasi başarısı nedir? Gümrü Antlaşması. Gümrü Antlaşması. Aa, nerede öğrendi bunu güzel çocuğum? İlkokulda öğrendik. Biz öğretmenim dersin. Sosyal bilgiler dersinde öğretmenine vay be der öğretmenin de. Ama hatırla biraz yani hatırlarsın. Bu haritayı gözünde canlandır. Ay bir dakika, orada bir harita vardı, renk renk bir şeydi. Orada yuvarlak yuvarlak bir şeyler vardı, yuvarlak, kırmızı kırmızı renkli renkli. Ay orada bir şeyler yazıyordu. Onları mı hatırlarsın? İçindeki yazıları da hatırlarsın biraz değil mi? Hatırlarsın bence. Önemli işareti. Koy önemli işaretini. Önemli işaretini koyuyorsun. TBMM'nin ilk siyasi ve askeri başarısıdır. Başarısıdır. Nokta. Gümrü Antlaşması Doğu cephesinde yapılmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra yapılmış. Onların da ilk askeri ve siyasi alanda ilk başarısı. Gümrü. Canım Gümrü. Gümrü'yü de aldım. Ha, gümrükten aklında kalsın. Gümrü'yü de alalım. Gümrücüğümü Doğu cephesine doğru bir şu etrafa yuvarlak yapsın. Buraya gitsin. Kazım Karabekir var. Bunu alalım buradan. Kazım Karabekir gidiyor. Ve burada ne vardı? Ermenilerin nerede? Ermenileri koymayı unutmuşum. Ermenilerle çarpıştık. Ermeniler, Kazım Karabekir, Gümrü Antlaşması. Etrafını böyle dolanacağız.